Duran, ne yapıyorsun?
Araba kullanıyorum.
Hadi ya.
Evet.
Sen hangi yolda araba kullanıyorsun?
Ormanda kullanıyorum.
Ormanda. Yani trafiğe kapalı bir alanda.
Evet, çünkü on sekiz yaşından çok fazla aldım.
Evet, aferin sana akıllı kızım. Devam et bakalım.
Beni çek. Sağa dönüyorum ben. Pardon, sol. Ama neyse işte. Buradan döneceğim, bir yer çıkacak mı?
Sen devam et kızım.
Tamam, beni çekmeyi unutma ama ben paylaşacağım. Yolu paylaşmayacağım.
Zaten dağ yolundasın. Bizden başka bir araba yok. Bak şöyle etrafı görsünler. Her taraf dağ.
Onu belirtmeye mi çalışıyorsun? Bak hiç çalıya vurmadım.
Devam et.
Gördün mü?
Evet.
Vurmadım. Biraz basayım mı gaza?
Yok, gaza basmak önemli değil. Önemli olan bu bozuk yolda düz gitmek.
Bir de şeylere çarpma.
Evet.
Ben çarpmıyorum.
Hızlandın yine.
Evet.
Hadi bakalım virajı nasıl alacaksın görelim.
Doğru yapıyor muyum?
Evet, devam et. Sola git. Sola git. Devam et.
Bak yaptım. Bismillah. Yanlış yerden girdim ben.
Jip kullanıyorsun kızım, devam et. Sol yap. Düzelt.
Boyum da biraz kısa olduğu için yapamadım da.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi çevirelim arabayı. Dur.